Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hayvanları tanıtacağız. Bu gördüğünüz karıncadır yani. Karıncadır yani. Bak. Bu da gördüğünüz bir tane böcek türü, adını bilmiyorum.
Boynuz sürü.
Ama bu size zarar vermez. Bunun böyle olduğuna bakmayın. Ondan sonra bu örümcek.
Ya şimdi bu küçücük. Tamam mı? Normal bu boyutu. Bir de şunun şu kadarı karınca. Yani bunu yaparak ne düşünmüşler bilemedim. Yani bunu yaparak insanları korkutmaya ama yani yakınlaştırıp nasıl bir şey olduğunu mu anlatmaya çalışmışlar, onu bir incelemeye almak lazım.
Evet.
Bu da vız arı. Geçmiş olsun.
Ama arı mı bilmiyoruz yani.
Bu beyaz sinek. Ama arı olabilir çünkü sokacı var arkadaşlar.
Aynen, beyaz sinek gibi bir şey.
Abi kanatlarını açın.
Zzzz. Kaan son anda tuttu bak. Yoksa salırdım. Salırdım vallahi. Ben değil ya. Bak bu da örümcek.
Kanatları çok şeffaf. Baksanıza bir. Çok güzel kanatları var.
Ve son olarak
Daha bir dakika bir dakika, bunu tanıtmadık. Dur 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 dur.
tanı tanı tanı.
Bu geyik böceği. Çin'de bunu alıyorlar arkadaşlar, tamam mı? Bunu alıp, hatta ben haberde duymuştum. Adamlar bunu kargo ile Türkiye'den getirtiyorlarmış. Kargodan bir tanesi düşmüş. Adam bir tanesi bulmuş. Hatta tasma falan takmış arkadaşlar şöyle. Gezdirmeye çalışıyor. Sonra adam fiyatını öğrenmiş. Hemen yetkililere haber vermiş. Arkadaşlar bunun bir kilosu, yani öldürüp satıyorlar. Bir kilosu 30 dolar falan oluyor. Dolar hesabından. 21, 100, 200 lira falan, 300 lira belki. Dolar artarsa öyle. Arkadaşlar buna geyik böceği diyorlar. Çin'de bu dağlarda bulunuyormuş ve çok zor bulunuyormuş.
Evet.
Ama Türkiye'de aşırı fazla olduğu için. Tabii nerede olduğunu bilmiyorum.
Ama tabii küçük bunlar ya.
Nerede olduğunu bilmiyorum. Şu kadar bir şey. Adam ona iple bağlamış.
Karıncalarla savaşıyorlarmış.
Evet karınca. Bunlar bir de uçuyor. Ben bir ara görmüştüm. Bunu görmedim tabii de buna benzeyen bir şey vardı. Uçuyordu. Ağzı böyle değil.
Evet.
Geldi böyle vii diye böyle geldi bak vii diye kondu.
Şuradan kanatları bir çıkıyor var ya.
Bunu böyle aldı gitti. İnanmadım.
Evet ama zaten şey, arı maya izleyenler bunu bilir.
Bak karınca şu kadar arkadaşlar. Şu kadar. Tırnağımız kadar.
Bazıları büyük oluyor.
Bu arkadaş ne kadar? Bizim bu arkadaş şu kadar.
Ama bunlar savaşıyor işte.
Şu kadar arkadaşlar.
Ama hepsinde fark yok yani. Bak hepsinde böyle burada şeyler var.
Evet.
Sokaçları var hepsinde.
Hepsi bunda sokak yok.
Şurada. Şurada.
Bunların kavgasını arkadaşlar internette bakabilirsiniz. Geyik savaşları diye. Ay geyik böceği arkadaşlar.
Ama yani yapmaları kötü yani, yapmasınlar.
İsmini bu boynuzlardan alıyorlar arkadaşlar.
Boynuzu güçlü olan herhalde yeniyor yani.
Evet arkadaşlar yani böyle Allah.
<laughs>
Bunun bir de dili vardı. Bir çek bakayım, bir kamera görsün bakayım bakayım bakayım. Çek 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 çek. Çek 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 çek.
2 metre.
Oh maşallah maşallah. Daha bitmedi maşallah.
Oğlum.
Bu çıngıraklı ya bunun. Sen hayvanlarla aran iyidir ha. Sen bunu biliyor musun?
Çok güzel laf soktu arkadaşlar.
Soyunu biliyor musun sen bunun?
Bilmiyorum onu yeni. Neyse.
Bak bakayım bak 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 göze bak göze bak.
Arkadaşlar işte.
Bak bak görüyor musun? Gördün mü? Ver.
Tabi ses de çıkarıyor. Ama suya
Sana diyorum sana sana.
falan yani girdiğinde herhalde bunlar kopuyor olabilir. Şöyle şunlar kopuyor olabilir. Şurada.
Bir içini göstersek ya bana nasıl yapmış adamın el içine bak.
İçi yok.
Yara bandı mı lan bu? Arkadaşlar bir bakar mısınız? Neye tutturmuşlar bunları? Arkadaşlar bunun nasıl yapıldığını bilenler varsa yorumlara atabilirsiniz.
O kırılmıştı, ben yaptım orayı. Ben yaptım orayı, o kırılmıştı da.
Şu iplerden bahsediyorum ben.
Ha.
Oha.
Bunların tabi bayağı boyunları falan var.
Arkadaşlar siz biliyorsanız bunların nasıl yapıldığını bize internetten paylaşabilirsiniz.
Merhaba, merhaba ben Kaan. Merhaba ben Kaan.
I am Pakistan. Ben Pakistan.
O kuyruğunu çek, o kuyruğunu çek, o kuyruğunu çek.
Adım Pakistan. Bak bir dakika. Oha bunun deseni çok güzelmiş. Lan gözünü korktu. Baksanıza arkadaşlar.
Ama güzel yapmışlar.
Şunu.
Ama bunlar Avrupa'dan geliyor diyor. Ha?
Evet Avrupa'dan geliyor bunlar. Ya şimdi bak bunun fiyatı bak normal örümcek şu kadar ya da boyutuna göre değişiyor. Bazıları şöyle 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 şu küçük küçük oluyor.
Hı. Takmışsın.
Bu hangi soy ona bakmak lazım ona göre.
Türleri var tabii.
Akrep şey ay akrep ne alaka ya.
Akrep yok değil mi? Akrep yok.
Şimdi bu ne? Dur ya. Ben bunu bir şeye benzettim.
Örümcek oğlum.
O sokaçlara baksanıza arkadaşlar.
Neyse abi.
Bu öldürür bence. Bence bu öldürür.
Evet.
Öldür.
Ona bakılırsa yani bu da öldürüyor.
Bu arı belki öldürür. Alerjisi olan.
Ama bu şey toprak arısı olabilir. Toprak arıları var. Afrika arıları var. Bayağı arı var.
Aa, bir de arkadaşlar bu karıncalar var ya.
Çin'de üretilmiş.
Madem şimdi mi söylerim?
Şimdi mi söyledin lan? Şimdi mi söyledin?
Oğlum korona. <laughs> Şaka şaka. Zaten 2 yıldır var bu.
Abi 2 yıl önce, 5 yıl önce mi ne geldi oğlum?
Aynen.
Küçükken geldi.
Bize hediye almışlardı bunları. Bu nereden geliyor?
Oğlum hakikaten lan.
Made in China. <laughs> Kapa kapa video.
Kapatayım mı?
<laughs> Yok arkadaşlar Afrika karıncaları ne yapıyormuş biliyor musunuz? Çok trajik bir şey anlatacağım. Arkadaşlar eğer iki tane karınca yan yana gelirse ve koloniler arası savaş olursa ilk karınca, bunu da karınca olarak sayıyoruz. Bu Jerryford zaten. Şimdi bunlar savaştı diyelim.
Hı.
Sarı kaybetti. Dik durdu. Bunlar kazandı.
Ama sarı karınca pardon.
Bunlar Afrika karıncası. Bunlar kaldı. Bunları esir alıyorlarmış arkadaşlar. Çok saçma ama gerçek yani duyduğumu.
Evet.
Araştırma yaptım ben arkadaşlar. Google'da altına linkini bırakacağım, isteyenler bakabilir. Bunu götürüyormuş buradan. Popondan ittirme lan şerefsiz diye götürdü.
Evet öyle götürüyor.
İşçi niyetine çalışıyor. Bu emekliye ayrıldı şimdi.
Ama farklı farklı türler de oluyor ama. Başka farklı karıncaları alıyorlar. Yenilen karıncaları alıyorlar mesela.
Evet evet. Bir de yiyorlar. Kendi ölülerini de yiyorlar. Her şey yiyorlar.
Evet.
Baksana sen şuna. Diye böyle fırlıyor. Ama minicik. Keşke normalde bu kadar büyük olsalar ne olurmuş?
Oğlum çok kötü olur lan.
Çok fazla.
1 milyon falan, 1 milyar nüfus falan var zaten.
Ben bir tane insana karşı 1 trilyon karınca var.
Evet işte o kadar yani. Bunlar büyük olsa ben kaçarım ama ben <laughs> ölür müyüm?
E şimdi küçücükken büyük. Ama ben yapabildiğim en yüksek evi yaparım. Tuzaklar koy.
Ona da tırmanırlar.
Acaba bak şimdi bak karınca şu kadar.
Denize gelemeyebilirler.
Şu tırnağım kadar. İlaçlar şu siyah kadar, bir şeyler kadar. Bu kadar büyük olan karıncaya ne kadar büyük ilaç? Şu kadar top kadar olurdu herhalde. Ne yapacağız abi? Havan saldırısı mı yapacağız? Böyle aa geliyor.
Evet. Neyse arkadaşlar. Bize abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İsterseniz yorumları yazın. Battle of Warship oyununu çekebiliriz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi yorum yapın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar altına Google linkini koyacağım. Karıncalar arasında linki bırakacağım. Oradan araştırabilirsiniz.
Aa sıçtı.
Arkadaşlar oğlum kapa lan kapa. Burası China oğlum. Kapa.